Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal TYT AYT Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Analitik geometride, yani noktanın ve doğrunun analitik incelenmesinde 4. teste kadar geldik. Bismillah diyerek birinci sorumuz ile çalışmaya başlayalım. 1. Analitik düzlemde verilen A noktası ikinci bölgede olduğuna göre K'nın alabileceği tam sayı değerler. Hemen gelirim. Analitik düzlemde analitik düzlemi çizelim. İkinci bölge burasıdır. İkinci bölgede noktalar nasıl yazılır? İlk virgülden öncesine x değeri yazılır. Virgülden sonrasına y değeri yazılır. Peki ikinci bölgede ise ikinci bölgede x değeri negatif, y değeri pozitiftir. Yani bu ifade negatif olacak, bu ifade pozitif. Yani k kare eksi 5k artı 4 sıfırdan küçük. K eksi 1 ifadesi sıfırdan büyük olacak. İlk bildiğim benim şunu karşıya attığım zaman k'nın birden büyük olduğunu ben yakalıyorum zaten. Devam ki. İkinci bilgimde bunu çarpanlarına ayırırsam ne olacak? K eksi 1 ile k eksi 4'tür çarpanlar. Tamam mı? Kökü 1, kökü 4. Küçükten büyüğe kökleri yazarım. En büyük dereceli artıyla başladığı için ikinci derece denklem bilmek lazım. Artı eksi artı. Sıfırdan küçük olduğu yerleri arıyordum. O zaman bunu sıfırdan küçük yapan k değerleri 1 ile 4 arasındaymış. 1k küçüktür 4 arasında. Peki iki tane k için eşitsizlik buldum. Bunu ortak çözümleyeceğim. Birden küçük olduğu, büyük olduğu kesin. Yani 1 küçüktür k'dan anladık. Burada da aynısını söylüyor. Burada da küçük 4 k'dan. Bu aralıkta k'nın alabileceği sonsuz sayı vardır ama tam sayı kaç tanedir? 2 ve 3 olmak üzere 2 tane olduğunu da biz görüyoruz arkadaşlar. Bursa. 2. Analitik düzlemde bir üçgen veriliyor. Çeşitli nokta ve uzunluklar var. Buna göre alan AOC. AOC dediği yer neresi arkadaşlar? Şu mavi ile belirttiğim alan isteniyor benden. Peki biz burada şimdi yorumlamalarımıza başlayacağız. İkizkenar üçgeni gördüğüm anda zaten ben başka hiçbir şeye ihtiyaç duymadan şuradan dikimi indiririm. Neden? Diki indirdim. Tabanı iki eş parça ayırır. Bu buna. Şu noktanın koordinatları belli. Eksi 9'a 12. Eksi 9 neresidir? Şu uzunluk x noktası eksi 9 olarak verilir. Uzunluk olarak aldığımda da 9 olur. Yüksekliği de ordinatı olur 12. Burada 9 olur. İki eş parça gelmişti. 9, 12, 15 olarak gelir. Peki şimdi kenarlarını çizeceğim. Şu üçgene çok dikkatli bakarsan bak. Tepe dik, dikten dik inilmiş. Öklit var o zaman. O zaman indirilen yüksekliğin karesi. 12'nin karesi.
Eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımı 9 ile şuraya da M diyelim. 9 ile M'nin çarpımı. M buradan 16 çıkar. Bunun tamamı 16. 9'u buradaysa buraya 7 kalıyor. Şimdi alanını bulurum bu üçgenin. Tabanı belli. Alan diyelim. Taban belli. Geniş açılı üçgeni olduğu için o tabana ait yükseklik dışarıdadır. Taban çarpı yükseklik 12 bölü 2. 12 2'ye bölü 6. Alan dediğim değer 6 kere 7'den 42 olarak bulunur arkadaşlar. Denizli. ACD üçgen, AD KAB'nin açı ortayı, KAC doğrusal, verilen açı ve uzunluklar var, değerler var. Verilenlere göre C noktasının koordinatları toplamı. Şimdi şu üçgene ben dikkatimi verirsem. Şöyle yapalım arkadaşlar. ABC üçgenine baktığım zaman ben dış kısmında bir şey görüyorum. Bu bana bir şey hatırlatmalı illaki. Tamam, olur böyle şeyler. Hiç durdurmayacağım, kesmeyeceğim bunu. Şimdi ABC üçgenine dikkat et. Bu üçgenin dışında bir açıortay var. Şu nokta, şu doğru daha doğrusu ne olacak? ABC üçgeninin dış açıortay doğrusu. Güzel. Şimdi gelelim bize verilen uzunluklarla iş yapmaya. 3AB 2AC. O zaman AB'ye ben 2K dersem AC'ye 3K oluyor. Ne demiştik? Bu dış açıortay. Bunun uzunluğu bunun buna uzunluğuna eşittir. Diğer mantıklı açıortay konusundan temelinden bilirsen 2'nin 3'ü oranı nedir? 2'nin 3'ü oranı. Bunların oranları birbirine eşit. O zaman buraya ben 2M dersem tamam 3M M olur. Hatta kafan karışmasın diye sağlamasını da yapalım. Bakın 2M'nin 2K oranı M bölü K'dır. 3M'nin 3K oranı o da M bölü K'dır. Şimdi buraları kaldıralım. Oralarla işimiz kalmadı. Şimdi gelelim şuraya. Şurayı alalım. Pardon. Burayı aldık. Güzel olayı bitirdik. Şimdi B noktası belli. Eksi 3'e 5. D noktası belli. 9'a eksi 13. Şimdi C noktasının koordinatları toplamı. Biz bunu ilk daha testlerde söylemiştik. Ne demiştik? Yol. Noktalar arasında yol var. Bak. Buradan şuraya 2M yol gitmiş. M yol gitmiş. Yol boyunca ya ilerleme ya gerileme kaydedilir. X değerlerine bakalım. 2M'lik yolda X değeri 9'dan eksi 3'e düşmüş. Yani nedir? 12 azalmış. 2M'lik yolda 12 azaldığına göre M'lik yolda 6 azalır. Burada da M'lik yol var. 6 azalmış. Eksi 3'ü 6 azaltırsam eksi 9. 6 azaltırsam. Dikkat, arttırırsam demiyorum ben buna. Peki 2M'lik yolda Y'leri inceleyelim. Y eksi 13 iken 5 olmuş. Yani 18 artmış. 2M'lik yolda 18 arttıysa M'lik yolda 9 artar. 5'i 9 daha arttırırsam pardon tamam 5 9 14 olur. Tamam, doğru. C noktasının koordinatları buldum. C noktasının koordinatları toplamını istiyor. X'i eksi 9, Y'si 14'tür. Buradan da 5 benim aradığım değer olur. Ceyhan.
Gelelim buraya biraz şöyle yapalım. Aşağıda verilen birinci şekildeki ikizkenar yamuk işaretli yerlerden kesilerek ikinci şekildeki gibi dik koordinat sistemine yerleştiriliyor. Verilenlere göre ne diyor? C ve C üssünün geçtiği doğruların bu doğru neyim? Yani şu kırmızıyla çizdiğim doğru neyim? Şimdi yukarıda bir ilk önce aşağıdaki şemaya yerleştireceğim değerleri bir bulayım. Düzenleyeyim. İkizkenar yamuk değil miydi o zaman? Şu tepeden indirdiğim dikmeler ne yapardı? Özelliğini ben biliyordum. Tam böyle kötü çizmeyelim de. Böyle yapalım. Heh. Ne olurdu? Şu şuna eşit 4'tü zaten. Şuralar ikizkenar olursa ama herhangi bir yamukta değil. Eşit parça ayrılır. 4. Bunların ikisinin toplamı da 4 olmalı ki 8 olsun. 2 eşit parça ayrılmıştı. 2. Şu üçgene dikkat et. 90'ın karşısı 4. Neyin karşısı 2 olur? 30'un. Burada 60 olacak. Burada 2 kök 3 olacak. Şurada 6, 2 kök 3. Şuraya da m dersem Pisagor yapayım. M kare eşittir 6'nın karesi. 2 kök 3'ün karesi. M kare eşittir 48. M eşittir 4 kök 3 geliyor. Burada 4 kök 3'müş. O zaman anladım ki ben 30, 30, 120 üçgeni var. Şu uzunluk 4 kök 3 yerleştireyim buna. Bu 4, bu 4. Şu açı 60. Şurası hatta kesik. Şuradaki mavili üçgeni kesikli incelemiştim ya böyle. Onun gibi inceleyeyim. Lazım olacak bana. Şurada dik. Şurada 30'du zaten. Bura 2. Bura 6. Dikkat edin mavi 6 2 parçasına ayrılmıştı. 2 kök 3. Şimdi ben C ve C üssü noktalarından bu ve bu noktalardan geçen doğrunun eğimini bulmam için o iki noktayı bilmem lazım. Bu noktayı biliyorum. Bunun x'i 0. Bakın y ekseni üstünde olduğu için y'si de şu yüksekliktir. 4 kök 3. C noktasını bulayım. X'i nedir? Onun indiği uzaklığın uzunluğun x orijine uzaklığıdır. 6. Y'si yüksekliğidir. 2 kök 3. Bu iki noktalar arasındaki kullanarak eğimi bulabilirim. Y'ler farkı 4 kök 3'ten 2 kök 3 çıktı mı? 2 kök 3. Bunun y'sinden bunu çıkarttığım için x'leri de aynı yönde çıkarmam lazım. 0'dan 6 çıktı mı? Eksi 6. Sadeleştir 3. Eğim dediğim değer eksi kök 3 bölü 3 olarak bulunuyor arkadaşlar. Yani cevabımız da Adana. Şimdi güzel bir soru. Dik koordinat sisteminde D doğrusu verilmiştir. A ve noktaları verilmiş. Bak burada ne anladığını bildikten sonra çok kolay bir soru ama benden ne istediğini anlamak zaten en önemli kısmı bu sorunun. Şekilde D doğrusu üzerine alınan bir M noktası için M kare artı N karenin kökü en az ne olur? Şimdi burada bir D noktası alırsam M, M, N, N noktası alalım. Şimdi M kare artı N karenin kökü bana neyi veriyor? Bak M'ye N noktasının 0'a 0 noktasının uzaklığını ben nasıl çekerim? Hesaplarım. Kökü çektim. X'ler farkı M'den 0 çıktım. M karesini al. N'ler 0 çıkar. Y'ler farkı karesini al. Bana demek ki 0'a 0'a M, N noktasının 0'a 0 yani orijinal olan uzaklığını soruyor. Peki bu noktanın Çünkü sabit yerini bilmiyorum bu noktanın. D doğrusu üstünde olduğunu biliyorum. Orijine uzaklığı en az ne olur? Bak şurada olursa böyle olur. Bak gitgide azalıyor azalıyor. En az nerede olur? Doğruya dik kısmında olur. Tamam mı? Yani şu en bunun minimum değerini bulacağım. Peki. Şuranın 15 olduğunu biliyorum. Şuranın 20 olduğunu biliyorum. Tamam mı? Şurada dik. 15, 20, 25 üçgeninden 25. Buraya h derse bu üçgenin alanını iki farklı şekilde bulurum. Ya taban çarpı yükseklik bölü 2 ya da dik kenarların çarpımının yarısı. Dik üçgen olduğu için o formülü de bulabilirim. Bunlar gider. Şuraya yazmak istiyorum bir daha. Üşenmeyelim. 25 çarpı h eşittir 20 çarpı 15. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 4. 5'e böldüm 1. 5'e böldüm 3. Bir kere h h. 4 kere 3 12. H dediğim bu değerdi. Zaten ben bunun minimum değerini soruyordum. Minimum olması için dik olması lazım. Dik değerini buldum. 12 diyebiliyorum. Ceyhan. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Analitik düzlemde denklemleri verilen ve birbirine paralel olan doğrular arasındaki uzaklık kök 3 olduğuna göre n'in alabileceği değerler. Arkadaşlar paralel olduğu için ne oluyordu? Bak A1x artı B1y artı C1 eşittir 0. A1x artı B1y artı C2. Şimdi o zaman biz ne diyoruz? X'lerin oranı y'lerin oranına eşit olacak. O zaman bak x'lerin oranı. Bunun x'i, x'inin katsayısı daha doğrusu m. Bunun x'inin katsayısı 2 eşittir. Bunun x'i eksi 3. Bunun x'i eksi, pardon y'sinin katsayıları eksi 3 ve eksi 1. Eksi eksi artı yapar. M buradan 6 çıktı. Peki geliyorum. Bunu nasıl kullanacağım? Bu düzenlersem M 6 ise burası ne olur? 6x eksi 3y artı 9 eşittir 0. Burası zaten belli. İki paralel olduğunu anladım. Tamam da iki paralel doğru arasındaki uzaklığı bulurken kesinlikle x ve y'ler eşitti. Bunu 3'üne genişletelim. Ne olacak? 6x eksi 3y artı 3n eşittir 0. Uzaklığa u dersem biz uzaklığı paralel iki doğru arasındaki uzaklığı nasıl hesaplıyorduk? Sabitler var ya x ve y'ye bağlı olmayanlar. Onların farkının mutlağı. Hangisinden hangisi çıkardığı önemli değil çünkü mutlağını alıyorsun. Bölü. X'in ve y'nin katsayılarının karelerinin toplamının karekökü. Ne demek? 6'nın karesi artı 3'ün karesi kökü çektim. Kök 45 de zaten 9 kere 5 3 kök 5'tir. Uzaklığı verir. Bunu da zaten bana kök 3 olarak belirtmiş arkadaşlar. Güzel. İçler dışlarını yaparsam 3n eksi 9 eşittir 3 kök 15. Şimdi Mutlak değer konusunda hatırlatmıştım sana. X eksi a eşittir b. Böyle mutlak değerde ne demiştik? Pratiği bu. Uzun uzun mutlak değerle açabilirsin. Ne dersin? İçerisi ya buna eşittir ya bunun eksilisine dersin. İki değer bulur. Toplarsın. Neyin alabileceği değerler toplamı. Biz pratiğimizi nasıl yapmıştık? X'in alabileceği değerler şuranın içini 0 yapan x değerinin iki katıdır. Buranın içini 0 yapan n değeri nedir? 3. Bunun iki katı n'in alabileceği değerler toplamıdır. Denizli. 7 ve 8'i aşağıdaki bilgilere göre cevaplayın demesi kolay. A, B köşesi y eşittir x doğrusu üzerinde olan ABC dik üçgeni ile falan fiş mekan kareleri yerleştirilmiş. E noktası 1'e 4 olduğuna göre alan nedir? Şimdi şuraları hemen seninle koordinatlayalım. Şöyle şurayı belirleyelim. 1'e 4 ise şuranın 1 olduğunu biliyorum. Şu yüksekliğin 4 olduğunu biliyorum. Karşı da 4'tür. Y eşittir x doğrusu olduğuna göre birinci açıortay doğrusudur. 45, 45, 45 ayırır. Yani burada 4 ise şuranın tamamı da 4'tür. Buraya 3 kalır. Burada 3 olur. Bu kare olduğu için 3, 3, 3. Dikkat et. Şu 3'ü kareyle belirtmiş zaten. Burada kare mavi 4, dik 4 mavisi de mavi bölgede kare olduğu için burada 4 olur. 3, 4, 5'ten 5. Kare olduğu için bu da 5 çıkar. A, C, H, I üçgeni. Aha bu pardon kare. Bunun alanı bir kenarının karesidir. Yani 5'in karesinden 25 bulunur. Cevap Ceyhan. Şimdi 8. soru bunun içinde olduğu için ona bakalım. Ne istiyor 8. soruda? H noktasının koordinatları. H noktasının yani şu noktanın koordinatları. Güzel. Hemen gelelim. Orada H noktasının koordinatlarını bulmak için bana bir apsis ve ordinat değeri lazım. Yani x ekseni ve eksenine uzaklıkları lazım. Peki şuraya az uzatırım. Normalde. Zaten burada 4 ise burada 4. 3 artı 1'den yanılma. Şuradaki 1'i unutma sakın. Şuranın tamamı 4. Ne lazım bana? Şura lazım. Yüksekliği bulurum. Şurayı da bulursam tam x ekseni olan uzaklığı x değerini bulurum. Güzel. Şimdi şurada kare olduğu için bura alfa değil mi? Evet. 90 değil mi? Pardon. Buraya alfa dersem, beta dersem alfa artı beta 90 olduğu için bura alfa, bura 90, beta. Bunlar benzer üçgen ama yetmedi. İkisinin 90'ı da eşit olduğu için eş üçgenler. Alfa 4'e bakıyorsa burada da alfa 4'e bakar. Beta 3'e bakıyorsa burada beta 3'e bakar. Burada 3'tür. Kare olduğu için burada 4 ise burada 4, burada 4. H, x değeri nedir? 4, 4, 3, 8, 11 eder. Y değeri nedir? Yüksekliğidir. 4 artı 8, 4'ten 8'dir. H noktasının koordinatları 11'e 8 olarak bulunuyor arkadaşlar. Yani Bursa diyoruz. 9. Dik koordinat düzleminde doğrularının kesim noktasından ve orijinden geçen doğrunun denklemi. Orijinden geçen doğrunun denklemi genel formülasyonda nasıl yazılır? Y eşittir mx diye yazılır. Sabiti olmaz. Peki bu bilgiyi şimdi öğrendikten sonra Burada genellikle kesim noktasına orijinden geçmesi zaten inceledik. Kesim noktası derken ne yapıyorduk? Y'lerini ya da x'lerini eşitliyorduk. Ama burada katsayılar büyük olduğu için uğraşmak yerine şöyle yapalım. Sabitlerden yola çık. 3 ve eksi 2. Sabitleri yok etmek için ne yaparım? Bunu 3 ne? Bunu 2 ile genişletirsem şöyle bir şey ortaya çıkıyor karşıma. 21x eksi 33y artı 6 eşittir 0. Aşağıda 2 ile genişletirsem 26x artı 34y eksi 6 eşittir 0. Zaten bunlar birbirini kesim noktalarını verecek otomatik. Taraf tarafa toplayayım. Şuraya 47x 34'ten 30 çıktı mı bir tane y eşittir 0. Bunu da karşıya atarsam bak denklem otomatik çıktı. Y eşittir eksi 47x denklemimiz oluyor. Nedir bu? 10. Analitik düzlemde AC kenarı y eşittir eksi 5x bölü 12 doğrusu üzerinde bulunan ABC eşkenar üçgeni verilmiş. B noktasının koordinatları verilmiş. Buna göre bu üçgenin alanı. Bu eşkenar üçgen mi? Eşkenar üçgen. Şuraya 60 diyelim. Tamam, küçülterek. Şuna da 60 diyebiliyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Bu eşkenar üçgende şu yükseklik nasıl bulunabilir? Bu noktanın şu doğruya uzaklığı formülünü bulunabilir mi? Bulunur. B'nin koordinatları zaten şurada verilmiş. Ne verilmiş? Eksi 6'ya kesir çizmeyelim yanlışlıkla. Eksi 6'ya 1 bölü 3. Bu doğrunun denklemi veriliyor. Y'sin x'in hepsini bir tarafa toplayalım. X'li terimi karşıya atalım. Y artı 5x bölü 12 denklem doğrusunun uzaklığını bulacağız. Neyin ama? Eksi 6'ya 1 bölü 3 noktasının, yani B noktasının uzaklığı. Nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. Nasıl buluyorduk formülasyonda? Mutlak içinde x yerine bunu, y yerine bunu yazıyoruz. Y yerine 1 bölü 3. X yerine eksi 6 yazarsak, şurada eksi 6 yazalım. 5 çarpı eksi 6 bölü 12. Eksi 6. Sadeleştir 2. Eksi 5 bölü 2. Kök içinde ne yapıyorduk? Doğrunun denklemi de x'in katsayısının ve y'nin katsayısının kareleri toplamının karekökü. Kök içinde y'nin katsayısının karesi 1'in karesi 1. 5 bölü 12'nin karesi 25 bölü 144. Burada payda 2 ve 3 ne eşitleyelim. Eksi 5 bölü 2 tamam. 15, 2 çıkar 13. 13 bölü 6. Eksi 13 bölü 6 çıkar ama mutlağını aldığım için 13 bölü 6 bir daha mutlağı yazmamak adına öyle yaptım. Burayı da payda eşitlersem kök 169 bölü 144. 169 13'ün karesi olduğu için çıkar. 144 12'nin karesi olduğu için 12 diye çıkar. Bunlar gider. Birinci, hatta öyle yapmayalım. Ters çevirip çarpmada bazı öğrencilerin kafası karışabilir. Birinciyi aynen yazalım. İkinciyi ters çevirip çarpalım. Çırt çırt 12 2'ye böl 2. 12 6'ya böl 2. Yüksekliği noktanın doğruya uzaklığı yüksekliktir. 90'ın karşısı, pardon 60'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı nedir? Onu kök 3'e bölerek bulurum. 2 bölü kök 3. Eşkenar üçgende Yükseklik iki eşit parça ayırır. Burada 2 bölü kök 3. Eşkenar üçgenin bir kenarı ne oldu? 4 bölü kök 3. Eşkenar üçgenin bir kenarı bu ise alan bulunur? Bir kenarının karesi yani a kare kök 3 bölü 4. 4'ün karesi 16 bölü kök 3'ün karesi 3 çarpı kök 3 bölü 4. Sadeleştir 4. 4 kök 3 bölü 3 benim aradığım cevap olur arkadaşlar. Yani cevabımız Bursa. Şuraya çekeyim. Analitik düzlemde köşe koordinatları ABC olan ABC üçgeninin BC kenarına ait kenar ortayını üzerinde bulunduran doğrunun denklemi. Hemen bir tane ABC üçgeni çizelim. A noktası veriliyor. Şöyle değişik bir renk alayım arkadaşlar. A noktası 3'e 2. B noktası eksi 4'e 7. C noktası 2'ye 1. Yazamadım, 2'ye 1. Şimdi BC kenarına ait kenar ortayı, yani şunu BC kenarını ortadan 2'ye bölen doğru var. Bunun kenar ortayı. Doğru kenar ortayı ne olur? Şuradan gelir şöyle bölmüş. Tamam, bu kenar ortayı üzerinde taşıyan, yani şöyle üzerinde taşıyan bu doğru, bu doğrunun denklemini soruyor. Nasıl bulabilirim? Bu doğrunun üzerinden geçtiği bir noktayı biliyorum. Şurayı da bilsem çok güzel olacak. Bilirim. Bu nedir? Orta nokta değil mi? Orta nokta nasıl bulurum? K noktası diyelim. X'leri topla 2'ye böl. Eksi 4 ile 2'yi topla. Eksi 2, 2'ye böl. Eksi 1. Y'leri topla 2'ye böl. Orta nokta öyle bulunur. Orta noktanın y'sini bulmak için uç noktaların y'lerini toplayıp 2'ye bölerim. 7 1 daha 8, 2'ye böl 4. Şimdi şuraya bak. Şu doğrunun denklemini istiyor benden. Geçtiği iki noktayı biliyorum. Eğimini bulurum. Eğimini bulayım. Y'ler farkı. Şöyle gidelim. 4 eksi 2, 2. Eksi 1 eksi 3'ten eksi 4. Tamam mı? Bir hata yapmadık umarım arkadaşlar. Tamam. 4 eksi 2, 2. Eksi 1, eksi 4. A 3'e 2. B eksi 4'e. Hatamız şuradaymış. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Eksi 4'e eksi 7'ymiş. Burayı şöyle alalım. Orta nokta bulurken de hata yaparız. Y'lerine toplayalım. Eksi 7, 1 daha eksi 6, 2'ye böl eksi 3. Şimdi eğimi daha net ve düzgün şekilde bulabiliriz. Eğimi bulalım. Y'ler farkı. Eksi 3'ten 2'yi çıkarırsan eksi 5. Eksi 1'den 3'ü çıkardım mı? Eksi 4. Cırt cırt. Eğim ne çıkacak? 5 bölü 4. Geçtiği bir noktayı pozitif olanı kullanmak işlem kolaylığı sağlar. Geçtiği bir noktayı biliyorum. 3'e 2. Ve eğimi de 5 bölü 4 olan doğrunun denklemi nasıl yazarız? Y eksi y'den geçtiği nokta eşittir. Eğim çarpı x eksi x'ten geçtiği nokta. Y eksi 2 eşittir. 5x eksi 15 bölü 4. İçler dışlar yapalım.
4y eksi 8 eşittir 5x eksi 15. Burada duracaksın. Bak x'in katsayısını pozitif istemiş. Y'nin pozitif olan da var, negatif olan da var. X'in pozitif olduğu garanti. Hepsini bu tarafa atalım. 0 eşittir 5x buradaydı zaten. Artı 4y eksi 4y olarak geldi. Eksi 8 artı 8 olarak geldi. Eksi 15 artı 8'den de eksi 7 geldi. 5x eksi 4y eksi 7. Tek tek incelersen cevabın Denizli olduğunu göreceksin. Bu testi de bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.